Buyurun bayanın yanına geçin.
Evet.
Yok, şu iş.
Ununuzu alalım. Buyurun.
Tamam, buyurun geçin. Siz de mi şey?
Ben geldim alacağım da.
Yasemin Umay mıydı?
Yasemin Kayıt mı olacaksınız?
Ha, yok kayıtım vardı, ben e,
Eşisiniz.
Eşi
gelip almaya gelmiştim dağıtım da.
İsim alayım.
Muhittin Umay.
Şu an dağıtım yok. Hangi dağıtım var?
Mesaj geldi öyle ünle şey makarna şey.
Un mu? He, tamam.
Heh, çölyak hastaları.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam.
Buyurun alırsanız şuraya bir imzalayın.
Un hasta unu olduğu için o yüzden. Evet. Bir saniye efendim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun abi.
İmzalarsanız.
Yok,
Geçmiş olsun. Buyurun.
Sağ olun.
Ununuzu da verelim.
Allah razı olsun.
Bundan yaklaşık bir buçuk iki sene önce eşimin çölyak hastası olduğunu öğrendik. Ee, tabii konudan çok bağımsız hiçbir şey bilmiyorduk bu konuyla ilgili. Daha sonra nasıl beslenmesi gerektiğiyle ilgili doktorlarımız, hocalarımız tavsiyeleriyle e, bugüne kadar geldik. Sağ olsun bir yıldır da e, Şehitkamil Belediyesi'nin Gıda Bankası'ndan e, makarnasını, ununu e, temin ediyoruz. E, kullanıyor, memnun kendisi de. E, yaklaşık herhalde üç ayda bir mi veriliyor? Çünkü genellikle ben almaya geliyorum. E, memnunuz. En azından e, ihtiyaç sahipleri için güzel bir uygulama, ücretsiz bir uygulama. E, muhakkak çölyak hastalarının e, bunu değerlendirmesi gerekiyor. E, teşekkür ediyoruz başkanıma. Bundan dolayı da e, çölyak hastalarını düşündüğü için.
Eyvallah.
Abi geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun.